Atla, devam et, devam et, devam et. Haydi bir, iki, üç. üç kişi atladı.
Oyun videosu mu çekiyorsun?
üç kişi atladı.
Çekiyorum.
Hop soldan ağrı, bakın bakın bakın, devam. Bak şimdi şansa bak şimdi. Hiçbir tane silah gelmeyecek. İzle. İzle abi, izle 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 izle. Gelmedi. Oradan bir ses aldım. Ses var. İçeri kaçıyor. Kaç babuş, kaç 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 kaç. Kafayı çıkar. Bir kere daha çıkar. Kolumu unuttum. Lan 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 lan. Vurma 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 vurma. Devam. Şöyle bir. O diğerleri nerede acaba? Hop sağda bir var. Tam sağda. Haydi çık bakayım, kafanı çıkart. Hop gel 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 gel. Yanlış yerdesin. Devam. Kardeşim level bir ilek ne ya? Bu neymiş ya? O ne, oradan bir kafa. Devam et. Haydi yat bakayım aşağı.
Chip terminal is almost ready.
Güzel bir şey çıksın, güzel bir şey. Yok be. Yine shit olduk. Bir ses var sanki ama. Sanki değil, var var var. Arkadan mı geliyor? Atsam mı şunu? Yok. Ya dur, geliyor geliyor geliyor. Gel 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 gel. Lan lan scope tam gözüme geldi ya. İn aşağı. Bu silahta da otomatik yok ya. Ya şansa bak. Hadi. Şansa bala be. Herifin son saniyede patladı spreye. Yemin ederim şansa bala aldım. Yoksa alamıyordum ben onu. Bunun niye otomatiği yok abi ya bak. Elimizde kalıyordu yine. Safe'e girdik mi? Girdik, aynen, devam. Bir yerden bir ses mi geldi? Geldi ama aynen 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 yukarıda yukarıda. Scope dönmedi. İn aşağı haydi.
Half of the players are eliminated.
Evet. Level iki iyi olsun. Tamam devam, sıkıntı yok. Güzel güzel. Kaç kişi kaldı? kırk dokuz kişi. altı kill, güzel güzel. Şunun bir süresi dolmuş. Şunu bir atayım. Hop önümüzde çıktı.
Bize doğru geliyordu. Nerede o? Nereye gitti? Tam burada olman lazımdı. O ne öyle kafası uzattı onu. Ver bir tane daha, bir tane daha çıkar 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 çıkar.
The safe zone is collapsing.
Arkadan mı deniyor? Vuruyor hem de iki kişi sıkıyor. Dur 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 dur. Devam. Lan lan lan. Hayır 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 hayır. Hayır. Güzel oldu bu. Güzel oldu. yirmi dokuz kişi, yirmi dokuz aynen yirmi sekiz kişi kaldı. Güzel güzel devam. Arkadan bir ses mi geliyor? Aynen aynen tam önümde tam önümde. Ne yapıyor lan o, bot mu lan? Kendi kendine yok. Yemezler aslanım, onu gönderme. Onu gönderme, patladı. Kendi kendini öldürdü <laughs> manyak. Şunu bir göndereyim bakayım, arkada biri var mı? Lan içime doğdu resmen. Çıktı profile haydi. Ne oluyor lan, adam kurşun geçirmiyor. Sıkamıyordum. Aa iyi geldi, güzel geldi.
The safe zone is collapsing. Airdrop has been delivered.
Zehirli gaz kaç kişi kaldı? Son on iki kişi. Alırım şu dağın oraya bir döneyim. Bir yılanlayayım, bir pusayım, aldım onu. Aldım aldım. Hop önümde önümde önümde. Lan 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 lan. Hayır hayır hayır. hayır. Skop açıldı bir anda. Dön. Abi ye bir tanesinde kurşun bitti ya. Hayır hayır hayır. Bak gelip gelip ölme. Hayır. Hayır be.